Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Joe Biden'ın Türkiye hakkındaki o skandal açıklamalarına tepkiler dinmek bilmiyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da değerlendirdi o sözleri. Biden'a Dominik Cumhuriyeti'ndeki resmi ziyaretinden seslendi. Konuşmayı cahilce olarak yorumladı ve bakın hangi sözlerle tepki gösterdi.
Türk milletini de tanımayan, cahilce yapılmış, haddini aşan bir açıklama.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, ABD Başkan Adayı Joe Biden'ın Türkiye'ye ilişkin ifadelerine bu sözlerle tepki verdi. Çavuşoğlu resmi ziyarette bulunmak üzere gittiği Dominik Cumhuriyeti'nde ABD Başkan Adayı Joe Biden'ın Türkiye'ye ilişkin sözlerini değerlendirdi. Biden'ın ifadelerinin diplomatik teamüllere aykırı olduğunu kaydeden Çavuşoğlu, Türkiye'ye yönelik hükümet unsurları tanımına sert tepki gösterdi.
Hükümet unsurları diye bir terminoloji kullanmış. Sanırım yani hükümetteyken, Obama'nın yardımcısıyken bunlar hep terör unsurlarıyla, teröristlerle yatıp kalktıkları için unsur diye hitap ediyor.
Çavuşoğlu, Biden'ın Kürt kökenlilerin meclise girmelerini sağladık şeklinde haddini aşan ifadelerde kullandığına değindi. Kürt kardeşlerimiz tabii ki toplumun her yerinde olacak ama bu ülkede teröristlere yer yoktur diye konuştu.
And so what I think we should be doing is taking a
Bu ülkede Kurtuluş Savaşı'nı verirken, Çanakkale Savaşı'nı verirken Kürt kardeşlerimizle, diğer kardeşlerimizle beraber hep birlikte verdik. Ve Kürt kardeşlerimiz kurucu mecliste de vardı Kürtler. Dolayısıyla sen kimsin? Ya kusura bakmasın. Kürt kardeşlerimiz tabii ki mecliste de olacak, devlette olacak, hükümette olacak, bürokraside olacak, her yerde, toplumun her şeyinde, sporda, eğitimde, her yerde olacak ama bu ülkede teröristlere yer yoktur.
Mevlüt Çavuşoğlu, ABD Başkan Adayı Biden'ın darbeyle değil muhalefete destek vererek Türk hükümetini değiştirmekten bahsettiğini hatırlattı. Biden'ın bu sözlerinin itiraf niteliğinde olduğunu belirtti.
İki kere altını çizerek darbeyle değil diyor, yani muhalefete destek vererek hükümeti, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı değiştirmek gerektiğini söylüyor. İki kere vurgulamasından ben şunu anlıyorum. Yani darbeyi geçmişte denedik, olmadı. Dolayısıyla şimdi taktik ve yöntem değiştirelim.
Bakan Çavuşoğlu, Türk milletinin dayatmaları reddettiğini belirtti. Joe Biden'ın sözlerini cahilce diye niteledi.
Türk milleti olarak biz bugün bu böyle dayatmaları kökten reddediyoruz. Türk milletini de tanımayan, cahilce yapılmış, haddini aşan bir açıklama.